Bu maçta şimdi bir şey yapacağım. Üçlü kuvvet alacağım. İlerisinden de alırız. VB Nautilus var ya. Ama bir dakika, bunu alırsam bunu alamayacağım. İkisi de ihtişam item ya. Hangisini alalım? Çok kasarsam üçlü alayım. Daha çok tek atmak için. Öne geçemezsek ilerisinden alayım. Kaçırmayayım şunları. Of ne güzel 3 tane milyon aldık.
İşime ivme kazandırıyor.
SMR gibi oldu.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Şimdi takasa girmeyeceğim. 2 levelde gireriz. Biz milyonları alacağız. Ve sakin bir şekilde. Öne dokunmasın bize, yoksa pişman olacak.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Bak demiştim ama. Dalacak mısın bir de? Çok hızlısın ama yakalayamayacağım. 3'te olmak gerekiyor.
Görgü kuralı sabırdır.
Twitch girecek misin? Yani düzelirse açmaya çalışacağım orada düzenli bir şekilde. Arada bir açıyorum.
Hiç şaşırmadım.
Çok güzel vurdum. Zıplamadık da. Birazdan keseceğim gibi hissediyorum. Keser miyiz sizce? Yaklaşmadı. El üstüne atlayabilirdim hiç beklemediği anda. Şimdi kule altı kessem de bir şey olmayacak. Çünkü TP'si var, geri gelecek.
Gelecek değişebilenlerin yüzünü
Eskiden Kemo W fırında, hatırlıyor musunuz?
Ahlak muhteşem bir hizmetkâr ve tehlikeli bir efendidir. Biri karşılık veriyor.
Vuramadım. Ölmedin değil mi? Q'ya bastım, bekleme süresine girmiş. Öldün. <laughs> Bu adam ne yaptı böyle? Tabii şimdi geri gelecek.
Doğru sözcükler bıçaktan daha
Ben de hemen base'e gideyim. Acaba ne alsam? Pırıltı mı alayım? Yoksa Doran kılıcı mı? Hadi pırıltı alalım ya. Q'muz daha fazla vursun. Zaten AD miktarım az çok var yani. 87 AD'miz var. Doran kılıcı alsam 95 falan olacaktı. Camille güzel vuruyor. Zevkli şampiyon ya. Karşı zaman durmuyor. Gerçek hasar vuruyor. Tank falan işlemiyor yani. Camille'ı birebir de Fiora kesebiliyor. Jax alabiliyor. Bir de Darius falan kesiyor galiba. Acaba şimdi nasıl vuracağız? Minyonlar kaçıyor.
Beklemek kazanca.
Şunları bir alalım. Şimdi bunda TP yok ya. Benden kesersem bayağı güzel olur. Toparlayamaz da. VV nerede? Hiç bakmadım. Gözükmüyor da. AFK mı kaldı acaba? Lane'i pushlamayacağım arkadaşlar. Gelsin üstüne atlamaya çalışalım. Zaten kaçamıyor da. Ama senin sen de tam oynamayı öğrendim artık. Daha güzel oynuyorum Cansın. Yardım olsa ne güzel arkadaşlar. Zevkli şampiyon da çok kişi sevmiyor gibi. Hem de hoşuma gidiyor. Çok at maçları taşıyor. Ya oynayın yani kazanmak için.
Yalanlar doğruların keskinliği yaralar.
Bedavadan lig kasarsınız. Nereye gitti bu? Gelmeyecek galiba, canı sıkıldı. Ha, buradaymış.
Benim seçtiğim yerde duracaksın.
Çabalarının hepsi boşuna.
Gelsene geriye.
Bazen yara izleri yapabileceğimiz en zarif aksesuarlar.
<laughs> Baksanıza adama. Yazık ya. Kaldı burada. Kestik. Şimdi tilt olacak. 6 levelde olduk. Milyonları da kaçırdı. O kadar fazla vuruyoruz ki.
Senin için bir ilişki var.
BB orman mı dönüyor? E çarpı falan da yok. Bir kesersin onu. Acaba ben de mi gitsem? Bir K'da para olmuş. Red'i var mı? Bir bakalım. Öne gelsin, şurada kapışacağım. Bak geldi.
Bunlar hep nafile.
Ne güzel vurduk böyle. Dönmedi de. Acaba alır mıyım? 5 level de oldu.
Davranışların saklanılır gibi değil.
Öldü. <laughs> Ziggs de kaldı bir de. Adam şimdi söyleyecek chatten. Ziggs'in ulti atmasını beklemiyordum. Pire gibi oynadık şu an. Ya bir şey yazmadı. Normal bir şekilde karşıladı. İşte mentali patlamış. 0-3 oldu artık toparlayamayacak. Bir daha karşıma gelmeyin diyor. Bakalım VV gelecek mi? 2 level gösteriyor ya. 2 level mi ki bu adam?
Sahip.
Direkt keseriz. Ben şimdi direkt 3'lük kuvvet alacağım arkadaşlar. İlerisinden gerek kalmadı. Çok kastım çünkü.
Çay içmeye her zaman vakit.
Tabi şimdi direkt bunu almayayım. Tiamat alayım, hasarımız artsın. Şöyle yapayım.
Ganimet galibin olur.
Ben birazdan çizme de gelecek. Rünlerden girmiştik ya. Şu an o kadar fazla vuracağım ki. Yani iki tane yükü alsam bir canı kalacak. Bak bir de iki tane hançer almış. Normalde zırh falan alması lazım da. Ama zırh da işlemez çünkü gerçek hasar vuruyorum. Bir aldık onu. 6 levelmiş.
Sadece korkaklar kaçar.
Dön bakayım bir geriye. Şöyle keselim. Ultiye gerek bile kalmadı. VV gerçekten hiç gözükmedi diyecektim ve gözükmüş, 3 levelmiş. Adam pes etmemiş arkadaşlar. Mücadeleye devam ediyor. İsmi de Emre Bey'miş. Nasıl ya? Yoksa ghostladı mı? Yöneyenden geldi ve bu sefer çizme almış. Kapışacak galiba bizle.
Zarar çeksen de ne arar?
Ya bak Q'm bekleme süresine girdi. Ne güzel atacaktım. Yarı canı kalacaktı.
Değil, yegane erdem.
Almayacak şimdi. Ben şuna gideyim. Kesmeye çalışalım. Bir sürpriz yapalım. Bak şimdi çok masumca kuşlarını almaya çalışıyor. Hiç beni düşünmedi bile.
Merhamet etmek asla göze alamayacağım.
Şöyle bir keseyim. Ultiye gerek de kalmadı. Bu alır bizi. İnşallah ultisi falan yoktur. Ben bırakıyorum farmları. Canım az da dağılacak bu bize.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Tamam 9 olduk.
Acaba dağılacak mısın? Atsana ki onu. Bak atmadı. Şu an dağılsam keser miyim? Hasar etmez değil mi? Flash'la falan da girsem. E ile kilitlesem. Bunun da flash'ı vardır.
Hak ettiği yere ulaşacak. Oyunu bitireceğim. Bunlar hep nafile.
Alamadık. Olsun. Ziggs buraya bir ulti lazım. <laughs> Atmayacak da bu sefer. Hadi pasifimizin gelmesini bekleyelim. VV mid de. Öldü. Anladım bunu yapacağını ya. Elim flash'ı da. Ama dodge'ladım işte.
Üzülme. Zaten bir faydan yoktu.
Tamam ölmedik. Hemen base'e gidiyorum. Saldım ben ya demiş. Çok tilt oldu. Takıl kafana göre. Takılalım o zaman.
Bitirin.
VV ne yapıyorsun? <laughs> Ölmek için mi geldin? Hayır.
Dünya
<laughs> Yaptığına bak ya. Şimdi de kaçıyor.
nefis tonunda.
Şöyle bir keseyim. Elim mouse'dan çekmiştim.
Sunsun.
Az daha alacaktı. Tamam 3'te bitti. İnşallah sur vermezler. Maç çok zevkli geçiyor ya. Bak şimdi bu da öldü.
Vasatlık kanında var.
Hemen kestik. O kadar fazla vuruyorum ki. Maç bitti bence şu an. Bota falan da gitmedik.
Belli olmayan bir
Bakayım VV'ye. Hadi gidip bunu keselim. Bu maçta farmlamayalım ya ama 11 olmak lazım şimdi. Ultim güçlenecek ya. Artık gidiyorum. Canları da az kalmış. E'yi kullanalım. Zaten musibet var. Yetişmem lazım. Ama bunlar bota da gitmiş olabilir. Tamam, Z buradaymış. Kullansana bir W'nu. Direkt kestik.
Nafile.
Şimdi kuleden bir stack daha alacağız. X ben almıyorum bunları.
Basit bir araçsın o kadar.
Zaten kastım ya. Daha da kassam güzel olur. Bu zorlayacak galiba. Hemen o zaman bir yeniden keselim. Pişman olsun zorladığına. Bu sefer ultisi var tabi. Bende de ulti yok. Kaçacak gibi duruyor.
Ben yanlış yola girmem.
Ya pazara gittik. Gel buraya.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Öldün. Önüne geçtim kaçamasın diye. Şöyle bir tek atayım. 1700 para olmuş. Direkt Fahişerdir alacağım. Bakalım öne gelecek mi buraya? Geldi. Red yokmuş. O zaman şunu bir kesmeye çalışayım mı?
İnsan önce izin iste.
Öldü. Şimdi kaçacağız tabi. Şunu satayım.
Yöntemi deneyebilir.
Bunu satmak işe yaramıyor. Hadi musabeti sattım.
Para her şeyi kolaylaştırır.
Şöyle yapayım. Hadi gideyim bakalım. Ama kalkanı var. Gitmesem mi şimdi? Ona sıfırım bir de.
Zarafetin modası asla.
Tutuşturum da yok. Tek başına.
Hanımefendi.
Öldü. Hadi öl artık. Güzel. Ziggs'te kaldı. Kalise de almışlar.
Hayatın değiştirmediği herkes başarısız.
Bunlara da girelim mi? Tabi gözükmüyor. Flash'ım var. Kullanacağım artık ya. Zaten maç bitti ya. Ve ne yaptım böyle? Şöyle bir tek atayım. Ne güzel vurduk değil mi? Direkt bunu ben alayım. Tamam, ikisi aldı. Öldün mü sen?
Kabalığın teki mutlaka kazanır.
Öldün galiba. İkinci Q yapmak için 1,5 saniye beklemeye gerek bile kalmıyor.
Bildiğini görgü kuralı sabır.
Solaya bakıyorum yazmış ama artık çok geç. Bir dahakine bakmaz artık.
Sadece korkaklar kaçar.
VV'de işte kuştan almaya çalışıyor. Isırıyor filan. Baksanıza hasara ya. Tek yedi.
İyi avcıların ölü avcılardan farkı sabırlarıdır.
Hadi şunları ben alayım. Şimdi topa çıkacağım. Alameti alacağım. Şey şaşırdım yani. Çarp almayı unuttular. Hiç kimse flame atmadı. Kuleyi aldık.
Bugün şanslı gününde değilsin.
Şöyle vurayım. TP'sini de boşuna kullandı. 2900 para olmuş. Bir base'e gidelim o zaman ya. Bizim farm da bayağı fazla. Manam kalmadı zaten. Dursam da bir şey yapamayacağız. Öneye baksanıza sıfır olmuş, yeni fark ettim. Birazcık da adam oynayayım mı? Mental test yaparız. Ama adamın mentali kuvvetli. Kestik. Bu da öldü.
Şimdiden unutuldum. Dikkatini çekersen ecelini de çeker.
Tek atıyorum şu an ya. Bir şey de yapamıyorlar. 16'ya 0 olmuşuz. Yöne gel bakayım sen de şuraya.
Tarih felaketleri düşündükçe
Ulti mi var senin?
çabalarının hepsi
Hemen şöyle bir keselim. Bu da bende kaldı.
nereye böyle?
Zed de alt taraftaymış. Güzel script dedi arkadaşlar. Bir tane ulti yemedin ya, helal olsun.
Katliam ve üst sınırı daima istemez bir ayrımcılığın.
Bir tane video atmıştım karşımıza script geldi. Şimdi script biz olduk. Q'muz çok gerçek hasar vuruyor arkadaşlar. Yani istek hazır kalsın, işe yaramayacak. Hemen şimdi base'e gidelim. Tam bizimkinde çarp da vardı. 16'da olduk.
Zamanı var.
Güzel ya, ultimiz max seviyede.
Doğru araçlar kesesi en ağır olanların hakkı.
Şöyle yapayım. Şimdi küm ne kadar vuracak? 271 diyor. Tabi bu da var.
Yeteneklerim Piltover'da karmaşanın önüne geçiyor.
Üçlü kuvvet de var. Yine bir 600 falan vuracağız. Geliyorum. Gerek kalmadı. Kalista ölmedi. Neredeymiş Kalista? Hemen yakalamak lazım. Kesin buraya kadar kaçtı bu adam. Evet kaçmış. O zaman toptan yereyim. Bu yine ulti basabilir. Ne yapacağı belli olmaz. Oyun başına atmıştı ya.
Beni kimseyle ilişkilendiremez.
Acaba Kalista'ya mı girsem? Ama işte Nautilus var. Tek başına olsa direkt girmiştim. Red'i var mıdır sizce? O varmış, en sevdiğim. Kesin gelecek şimdi bunu almak için. Hadi birisi gelsin. Zed mi gelecek? Thresh baitti onları. Ve eve geliyor. Tek yedi. Zed de ölecek. O, boşta gittik. İkinci küm o kadar fazla vuruyor ki.
Sana iyi günler dilerim.
Artık bitirelim bence ya. Şimdi bu bana ulti basacak. Giremiyorum da. B'miz de yok. Öldüğüm zaman 700 gold vereceğim. O yüzden ölmeyelim arkadaşlar. Yani saçma bir şekilde atlamak istemiyorum şimdi.
Toplum kurallara ihtiyaç duyar.
Öldük. Bırak beni. Thresh iyi ki fener attın. Az daha ölecektim. Alır mıyız bunları?
Fırsat beklediğinden sonra gelir.
Nautilus falan da var. Önden Thresh gelirse 3'te 3'ümüz var. Thresh yaparsın bir şeyler ya. Bak hiç korkmayalım. Çok kastım çünkü. Yine göremedik adamları. Benim direkt Kalista'ya girmem lazım ama nasıl gireceğim? Çok vakit kaybettik. Bizimki de alev alıyor. Çok dağılmak istiyorum ama şimdi dağıldığım zaman öleceğimi de biliyorum. Nereden ortadan pençesi girdim arkadaşlar.
Tek hakikat neticedir. Bir hanımefendi ellerini kirletmez.
O zaman buradan da açalım hadi. 3 tane motor açık olacak. Adam yok oldu. Bu da öldü.
Z görünmez olmuş. Göremedim ilk başta. Nereye gitti? X'e mi gittin gerçekten? Ha, kaçıyor. Kovalasam mı acaba? W'si kaç sende geliyor? Yakalayamayacağız ya. Tamam, bizimki oyunu bitirsinler. Öldü galiba. Bir kere vuruyorum. Evet, aldık. Bak Kemo'dan kaçılmıyor bile. Zed bile kaçamadı. Hadi ben de geleyim oraya. Geliyorum. Ama oyun bitecek. Ultiye basamayacağız. Son kez kullansaydım kullanamadık.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed now.